Yapmaz o zaman bir şey yapalım. Hayvan kendisi inmiş diye şey yaparız. Tamam.
Şöyle bir dolaşacağız. Müdürüm siz... Selamünaleyküm. Kolay gelsin arkadaşlar. Yani heh, böyle değil mi?
Evet. Tamam. Uygundur.
Şöyle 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 heh, maksat.
Tamam. Gel yanıma.
Haritamız var. Haritamızda da emniyet ve jandarma bölgesi gözüküyor. Mavi olan kısımda emniyet bölgesi. Zaten sırayla düşüyor.
Onlar da aynı girebilir.
Evet, onlar da giriyor.
Sırayla mı? Aynı anda.
Sırayla aynı anda, aynı anda da gelebilir, sırayla da gelebiliyor. Ben
Alo.
Alo.
Alo, kolay gelsin. Ya benim arabama çarptılar da Fatsa, Fatsa Bolaman'dan arıyorum.
Sağ olun. Fatsa Bolaman'da. Evet, yüz on iki Acil Çağrı Merkezi'ndeyiz.
Evet, arabama çarptılar.
Dinleyelim sizi. Buyurun beyefendi.
Ee, ya arabama, duran arabama çarptılar da arabam park halindeydi. Arabama çarpıp kaçmışlar.
Evet.
Kim çarptığını da bilmiyorum da.
Geçmiş olsun.
Evet, Fatsa Bolaman'dan arıyorum.
Adresi alabilir miyim tam?
Ee, Fatsa Bolaman birinci Kale Sokak.
Evet.
Taksi durağının hemen önü. Taksi durağının yanındaydı aracım.
Taksi durağının yanında.
Evet.
Tamam. Arkadaşlarımız gereğini yapacak. Geçmiş olsun hemşerim.
Tamam, teşekkürler.
Kolay gelsin, sağ olun.
Sağ olun. İyi günler.
Sayın Valim, ilgili jandarma birimine aktarıyoruz ama.
Aktarıyorsunuz.
Evet.
adres doğruysa hiç fazla adres almadan aktarma yapıyoruz. O zaman sistemde daha bir kolaylık oluyor. Jandarmadan gerekli görüşmeyi yapıyorlar.
Ordu Jandarma.
Ben haritadan girdiğim zaman, adrese girdiğim zaman otomatikman buradan.
Buyurun.
Burada da hakikaten e, çok güzel bir şekilde yapılan yüz on iki Acil Çağrı Merkezi'ndeyiz. Burada emniyetimizden jandarmasına, sağlıktan itfaiyesine, ormanına kadar bütün birimlerimizi tek çatı altında toplayıp vatandaşımıza daha etkin, daha hızlı, daha güzel bir şekilde hizmet vermek için devletimizin, ülkemizin seksen bir iline kazandırdığı güzel yatırımlardan bir tanesi ordumuzda şu an. Hayırlı uğurlu olsun hem ordumuza hem milletimize. Biz yine Ankara'dan gelen çok değerli misafirimize teşekkür ediyoruz. Emeği geçen tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz ve burada çalışan tüm arkadaşlarımıza da kolay gelsin. Allah yardımcıları olsun.
Konum çıkıyor ama konumda da mı çıkmıyor?
Evet, buraya ben bilmiyorum.
Data center gibi.
Kıymetli arkadaşlar,
beş yüz yatak, bin beş yüz battaniye, üç yüz altmış çadır. Toplama alanı olarak belirlendi.
Yani oralarda mesela altyapı, su, elektrik filan bağlantıları icabında şey yapabiliriz onu.
Yok. Sayın Bakanım, tarım içler kaldığı alanlar var ya efendim, kara oraya.
Burada mesela var.